Nazif de diyor ki video yarına çıksın. Daha dün söyledin yaz diye çek diye. Yarına nasıl yetiştireceğim onu bilmiyorum ki. Neyse halledeceğiz bir şekilde. Şuraları fazla mı kesmiş acaba? Ya da burası mı daha uzun bilemedim. Neyse iyisin iyisin. Yine gözümün önündesin. Mafyasın be. Pek çok insan kendini motive etmek için içinden ya da yüksek sesle kendi kendine konuşma yolunu tercih ediyor. Bugün kendinize söylediklerinizi bir düşünün. Eleştirel miydi yoksa kendinize karşı nazik miydiniz? Düşüncelerimiz duygularımızın ve ruh halimizin asıl kaynağı. Peki kendi kendine konuşmak ne anlama geliyor? Kendi kendine konuşmayı olumlu ve olumsuz iç konuşma olarak ayıralım. Olumsuz iç konuşma. İnsan doğası gereği ne yazık ki hiçbir şeyi doğru yapamam veya başarısızım gibi büyük iddialar da dahil olmak üzere kendi kendine konuşmaya meyilli. Olumsuz iç konuşmalar kafamızda üzücü ve utanmaya değer düşünceleri ya da olayları tekrar tekrar canlandırdığımızda gerçekleşiyor. Bir problemi derinlemesine düşünmek faydalı olabilir. Ancak sürekli bu problemi düşünüp üzerine çokça zaman harcarsanız bu küçük sorunlar bir çığ gibi büyüyebilir. Ayrıca depresyon veya anksiyete yaşama olasılığınızı da artırabilir. Tehlike. Olumsuz iç konuşmanın asıl sorunu aslında gerçeği yansıtmaması. Bu yüzden insanları yeterince iyi olmadıklarına, hatta asla daha iyi olamayacaklarına ikna edebilir ve eyleme geçmelerini engelleyebilir. İşe giderken trafikte kaldığınız bir örneği canlandıralım. Tüm günüm mahvoldu. Her zaman böyle olmak zorunda mı? Patronumun gözünde kötü bir imaj çizeceğim diyerek aslında ruh halinizi olumsuz etkilemeye başlayacak ve patronunuzun sizi yetersiz göreceğini düşünerek çalışmanın bir anlamı olmadığını düşüneceksiniz. Olumlu iç konuşma. Olumlu iç konuşma özgüveni artırmak ve olumsuz duyguları dizginlemek için oldukça güçlü bir araç. Kendi kendine pozitif konuşmada ustalaşabilen kişilerin daha güvenli, daha motive ve daha üretken olduğu düşünülüyor. Kıyaslama. Olumlu iç konuşma destekleyici ve onaylayıcıdır. Şimdi aynı duruma dair iki farklı ifadeyi birbiriyle kıyaslayalım. Bugünkü toplantıda konuşmayacağım. Çünkü yanlış bir şey söylersem aptal gibi görüneceğim. Bugünkü toplantıda kendimi rahat bir şekilde ifade edebilirim. Çünkü konuya katkıda bulunmam gereken önemli bilgileri onların da bilmesi gerekiyor. İkinci ifadeyi kullanmanın bizim için hiçbir dezavantajı yok. Ayrıca sürekli kendinizle bu şekilde yapıcı konuştuğunuzu düşünürsek, kendinizi iyileştirmeye ve özdeğer duygunuzu geliştirme konusunda kendinize büyük katkılar sağladığınızı fark edeceksiniz. Nasıl yaparım? Kendimizle yaptığımız konuşmalar yıkıcı veya faydalı olabilir. Aslında kendinizi nasıl hissettiğinizi ve olaylara nasıl tepki verdiğinizi de etkiler. İç konuşmanızı yakından takip ederek olumlu sonuçlar elde edebilirsiniz. Kendinizle konuşurken nasıl gelişeceğinize odaklandığınızda hedeflerinize ulaşmak için gerekli motivasyonu da sağlayabilirsiniz. Tehditlere dar bir açıdan bakmak yerine fırsatlara daha geniş bir açıdan bakmak fazlasıyla önemli. Şüphe ve korkularımızı kabul edip düzeltmek için kendi kendine yapıcı bir konuşma mutluluğu, refahı ve başarıyı teşvik edecektir. Dilin gücü. 2014 yılında Kaliforniya Üniversitesi'nde yapılan bir çalışma, olumsuz konuşmalarda kullandığımız dilin rolünün önemine dikkati çekiyor. Bu çalışmaya göre kendi kendimize konuşurken ben demek yerine o zamirini kullanarak kendinizde atıfta bulunun. Böylece düşünceleriniz hakkında geri adım atacak, tepki ve duygularınızı daha tarafsız biçimde düşüneceksiniz. Ayrıca stresi ve kaygıyı da azaltmanıza yardımcı olabilir. Olumsuz seslerden kaçış. Houston Üniversitesi profesörü ve motivasyon konuşmacısı olan Brené Brown, kafasındaki olumsuz seslerden nasıl uzaklaştığını şöyle açıklıyor. Olumsuz düşüncelerimin hepsine sevmediğim bir isim veriyorum.
Böylece hem onlardan uzaklaşıyorum hem de onlarla dalga geçiyorum. Artık kendi kendine konuşma konusunda daha detaylı bir fikriniz olduğuna göre kendi düşüncelerinizin neler olduğunu gözden geçirin ve olumsuzlukları daha nazik, daha olumlu hale getirirken bu videoyu beğenmeyi ve GZT'yi takip etmeyi unutmayın.